Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Yunus Emre ile beraber Granny oynayacağız.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda Enes var. Kırşehir'deyiz. Ve arkadaşlar ben bir ay Kırşehir'de kalacağım. Yani full Enes'le video gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi Roblox'ta Granny oynayacağız.
Arkadaşlar saat bugün tam 12'de belki yine video gelebilir. Çünkü biz PlayStation falan oynayacağız.
Aynen. Şimdi o zaman sen girdin mi?
Şimdi Granny'e giriyorum.
Gir.
Arkadaşlar şimdi Granny oynayacağız. Korku oyunu.
İnşallah ben Granny olurum.
<laughs> Çok korkuyor arkadaşımız.
İnşallah Granny. <laughs>
Bekle senin haritaya gireyim.
İnşallah Granny olurum.
İnşallah olamazsın.
Hadi hadi.
Ya bekle lan.
Arkadaşlar biz girene kadar videoyu keseyim.
Sinirlendirme beni.
Evet arkadaşlar şu an Enes girdi oyuna, ben de onun haritasına giriyorum.
Evet arkadaşlar.
Sesi bir dinleyin ya.
Hadi hemen gir, hemen hemen hemen.
Join dedim.
Şey gir.
Evet girdim girdim.
Hadi be, sen seçilmedin.
Ah.
Daha erken girsin. Aa yine seçiliyor. Yes.
Yine mi?
Kadın çıktı. Kadın çıktı hadi. Hadi Yunus Emre, haydi Yunus Emre. Ama Granny Yunus Emre olursa beni öldürmeyecek.
Hadi inşallah. Öldüreceğim.
Hayır. Ben de Granny olunca senin kafanı sopaya geçireceğim.
Niyeymiş? Tamam Granny olunca. Granny olunca. Ya inşallah ben olurum ya.
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz.
Allah'ım inşallah Granny olur.
İnşallah olmazsın.
<laughs> 5, 4, 3, 2, 1.
İnşallah.
Hadi.
İnşallah olmazsın. İnşallah, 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 inşallah.
Allah'ım.
İnşallah ben olurum.
Lütfen.
İnşallah. Hadi.
İnşallah Granny olurum.
Yes! Ben oldum.
Lan hayır lan.
Ben oldum. Ben oldum.
Ya Enes Granny oldu ya.
Seni öldüreceğim ki.
Enes.
Sen beni öldürmezsen ben seni öldürmem.
<laughs> Tamam öldürmeyeceğim. Bak söz, yemin ederim.
Tamam.
Vallahi billahi bak yemin ettim.
Tamam. Seni öldürmeyeceğim. Ya da öldürsem mi ki?
Yemin ettim lan seni öldürmeyeceğim.
Bak birbirimizi öldürelim ama.
Ne?
Öldürelim. Öldürelim.
Tamam hadi.
Başladı.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben şu anda bahçeye çıkayım bir. Bir bahçeye çıkalım mı bakalım acaba bahçe. Lan bahçeye çıkış kapısı. Aha gördüm. Kaç kaç kaç. Lan gördüm gördüm. Kaç oğlum kaç.
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Arkadaşlar çok korkuyorum. <laughs>
Geliyorum.
Lan lan.
Al.
Aha sıkıştı, sıkıştı.
Hoppa.
Kaç.
Gel. Gel.
Hayır, öldük arkadaşlar.
Al.
Ama ben yemin ettim seni öldür. Bence ben de seni öldüreceğim.
Öldür.
Of arkadaşlar. <laughs>
Öldürürüm ben, affetmem.
Arkadaşlar öldük ya. Şimdi Enes'i izleyelim bakalım neler yapıyor. Aa ben çıktım lan.
<laughs> Oyundan çıkmadım.
Heh tamam. Şimdi Enes'i izleyeceğiz.
İzle beni izle.
Enes.
Adamlar nerede söyle bana.
Hayır söylemem.
Söyle ya.
Hı, söyleyeyim ha. Aha Venom burada işte Enes. Şu anda Enes'i izliyoruz arkadaşlar.
Sessiz sessiz sessiz.
Tipe bak tipe. Enes'e bak Enes. Oğlum beni nasıl yedi be? Arkadaşlar bu Enes şimdi gidiyor adamları öldürmeye. <laughs> Hepsi orada altına sıçıyor. Arkadaşlar bu serinin devam etmesi için
Aa, indiler yanlışlıkla. Geri zekalı.
5 like, normal bir video gelmesi için 3 like.
Gel lan. Asıl sen gel.
<laughs> Ha onu yakalayacağım.
Öl.
Yakalayacaksın onu bence. Yakalayacaksın onu, yakalayacaksın.
La kaçma.
<laughs>
Seni elinde sonunda geberteceğim. Şuraya kapan koyalım. Aa, ben seni elinde sonunda yakalamayacağım mı sanıyorum? Pışık. Gel buraya.
Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. <laughs>
Ben sal.
Enes kovalıyor. Saldın mı?
Ses çok korkunç. Aa.
<laughs> Ses, bekle bir.
Kaçamayacaklar ki.
Sessiz ol, sesi bir dinletelim. Şu sese bir bakın.
Arkadaşlar korkan varsa şu andan çıksın hemen.
Evet, video hatta videonun şeyini yazalım. Eğer
Oha, buradan adam kestim.
arkadaşlar videonun kapağına Granny oynuyoruz. Granny'den korkanlar hiç girmesin videoya. Sadece like atıp çıksın yazalım. <laughs>
Abone de olun. Bu videoya
Like da atın.
15K like. 15K diyorum.
15 like nerede gelecek?
15 like.
Normal video için 3 like, bu serinin devamı için de 5 like.
<laughs>
Al kafanı.
Aha.
Kafanı vurayım. Kafanı.
Beni niye hiç kurtarmadılar?
Lan nerede adamlar? Bir gösterseniz lütfen. Hemen bitsin hemen.
Bilmiyorum ki.
Bak ya.
Bence de arkadaşlar hemen bütün video çok uzun olmasın. Bu adam burada bak.
Orada.
Şuralarda.
Heh, gördüm gördüm.
Ha tamam. Gel gel. Buraya doğru.
Diğer adam. Başka adam.
Diğer başka adam yok.
Tamam.
O kaldı sadece. Gel bunu. Hayır, AFK mısın? Aa, gördü senin geldiğini. Aa, bak bak sen şu oradasın. Gördü senin geldiğini, şu an altına yapıyor. Aa, kaçıyor. Kaçıyor Enes, kaçıyor. Koş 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 koş.
Yakalayamam. Şans yok, yakalayamayacağım. Aa, orada kapan var, oraya giremez. Ben burada bekleyeceğim. Elinde sonuna gel.
<laughs> Bu maç. Aa, galiba adam amca geldi. Evet. Aa. Hadi eve. Videoyu keseyim mi? Çok uzun olur. Evet arkadaşlar, Enes şu adamı bir yakalasın. Geri gelelim, dönelim. Evet arkadaşlar, baya bir saat oldu resmen. Şaka yapıyorum ama adam pes etti çıktı Enes daha yakalamadan. Neyse, join game dedim.
Bekle, parayı biriktirip balta alacağım.
Hadi bakayım.
Aa, sen oldun.
Oo, ben oldum arkadaşlar. <laughs> Enes seni yedi.
Aa, ben kaçacağım. 15 saniye bekleyeceğim. O yüzden kaçacağım.
Aa, öyle bir şey mi?
Evet.
<laughs>
Ben vallahi bakma. Bakmak yok.
Arkadaşlar ilk kez Granny oldum.
Beni bulamayacaksın.
Zaten bulurum. Öyle bir bulurum ki.
Ben harika bir yerim.
Senle benim yerlerimizi biliyorum zaten.
Ama bura farklı.
Evet, geldim. Evet. Burada biri var. Şuraya bir kapan koyayım. Şuraya. Evet, koydum burada.
Beni bulamaz ki Yunus Bey.
Seni bulurum ki, seni bulurum ki.
Bulamaz ki.
Ana, bunda hiç kamera yok mu Granny'de? Aa, senin adın gözüküyor.
Sadece o. Hayır. Hile.
Gel gel. Bak ama. Hop.
Ananı bacını, ananı bacını.
Neredesin lan?
Kaçıyor.
Lan oğlum nerelere girdi?
<laughs> Kaçarım bilirsin.
Ne yapıyor lan? Aha dur dur. Adam yanımdan geçti, vurmayı unuttu. Gel Enes, benim amacım sende.
Lan neredesin lan?
Kaçıyor mu?
Adı da gözükmüyor bu kez.
Nah bulursun. Nah bulursun. Nah bulursun.
Küfür etme lan. Nah küfür.
Nah bulursun. Nah.
Dur bir dakika, dolaba birisi girmiş bir dakika. Dolaptakini ben bir keserim güzelce. Hop kes. Evet öldüm. Aa.
Ağzına sıçtılar ya.
Arkadaşlar bir telefon geldi. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi bir gidelim.
Burada adam kapanda.
Kapandı mı?
Evet.
Nerede lan?
Kapana takıldı keriz. Senin kapanında.
Şu Venom var ya, o nerede be? Aa burada kapana takılmış.
Bulamaz.
Tamam hadi güle güle.
Bulamaz ki Yunus beni. Bulamaz ki.
Bal gibi bulacağım.
Hadi bay bay, ben çıktım.
Nerede?
Kaçtım bak kaçtım. <laughs> Kaçtım kaçtım.
Nereden kaçtın? Nasıl kaçtın?
Yer açtılar vallahi, ben kaçtım.
Hop selamun aleyküm. Deddere. Hop son bir kişi.
Ni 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 ni. Bak şu kapı açıldı, ben o kapıdan kaçtım. O da kaçtı.
Kim?
Adam.
Maç oyun bitti mi?
Bak. Evet. <laughs> Ben daha güzel oynadım.
Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim o zaman.
Hayır, başka oyuna geçelim istersen.
Başka oyuna mı? Başka oyuna geçelim tamam.
Hadi bekle Granny devam, hadi hadi join. Belki yine olursun. Belli olmuyor.
Sen olursun inşallah. Ben hiç oynayamıyorum çünkü Granny.
İnşallah ben de olmam da ikimiz aynı haritada. Aa güzel.
Hı?
Güzel. Aa Baldi var. Baldi'nin hilesini göstereyim mi sana?
Yok yok boş ver.
Böyle geliyor, bağırıyor gidiyor. Aa yapıyor gidiyor.
Bağırma. Chris.
Aa, biz de değiliz. Aa.
Enes ben seni takip edeceğim. <laughs>
Hayır. Yerini söyleyeceğim. Ya şerefsiz çıktı ya.
Küfür etme. Bizim videomuzda küfür yok. <laughs>
Ama dıtlıklar yapıyorlar. Beni bulamaz ki. Yine aynı yer çıktı lan.
Son 4, 3, 2, 1 ve kim?
Granny kim?
Hadi lan. Oyun dondu.
Ha?
Kim?
Seçiyoruz.
Gamer.
Sen. <laughs> Yine sen.
Ben oldum arkadaşlar.
<laughs>
Çok komik. Bekle babam bekle. Bekle babam bekle.
Ben şuradan Baldi'ye bakacağım. Beni bir öldürme, ben Baldi'ye bakacağım.
Yo, bana ne?
Ya bir dur, bir kez bir kez.
Enes olmaz öyle.
Baldi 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 var.
Vallahi ben bilmem Baldi'yi.
Hadi lütfen.
Ben bilmiyorum Baldi'yi.
La Baldi var ya, öğretmen Baldi.
Biliyorum biliyorum.
Onun hilesini yapacağım.
Hı, bana ne yapsın?
Bulamaz ki.
İsimler de gözükmüyor az önceki.
Bulamaz ki, bulamaz ki.
Ama nasıl kapıyı açacağım?
Beni
Lan bu kapı nasıl açılıyor lan?
Ben nereden bileyim? Yunus beni bulamaz.
Galiba Lan Enes bir susar mısın?
Bulamayacaksın beni. Bulamayacaksın.
Bulacağım. Oğlum kapı açılmıyor ya. Kapıya tokat
Sana kapıyı açarım bir şartla, beni öldürmeyeceğim.
Açtım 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 açtım. Aç aç. Açılmıyor lan.
Açarım ama bir şartla. Beni öldürmeyeceğim.
Yok Enes. Olmaz. Ben açacağım. Açılmıyor ya.
Açayım mı?
Açma.
Niye?
Burada kimler varmış? Kaçarsınız öyle. Kaçarsınız.
Ben de varım orada.
Koş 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 koş. I see you.
Adam gerizekalı sana geliyordu. <laughs>
Gerizekalı adam.
Öldü mü?
Yok.
Ananı, ananı, anam, anam. Vay benim babam, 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 vay benim babam.
Benim babam. Aa çok arkada.
Vay benim babam.
Bas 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 bas. Nasıl ama lan? Neredesin ya?
Saklandım.
Aha gördüm.
Kaçarım ki kapıyı üzerine kapatacağım. <laughs> Gel, gel,
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel. Lan ananı bacının kapı kapanmadı.
Ya öldürdün. Geri zekalı.
Enes bak yapma.
Ya geri zekalı ya, niye öldürüyorsun beni?
Diyor.
Mal. Tamam, ben her Granny olduğumda seni öldüreceğim.
Zaten öldürdün. Kapan koyayım da kaçmasın.
Kaçamam ki, öldüm öldüm.
Olsun olsun. <laughs>
Bokumu çıkardım. Tövbe tövbe.
Lan kapı açılmıyor. Lan bu kapılar nasıl açılıyor lan? Açtım.
<laughs>
Granny de zor açılıyor.
Ben başka oyuna giriyorum. Adopt Me'ye giriyorum.
Ben de çıkacağım ya.
Çık çık.
Sıkıldım Granny'den Mranny'den. Oha 16 dakika olmuş lan. Arkadaşlar videoyu ben keseyim, hemen şey yapalım. Başka oyunu oynayalım.
Adopt Me! Ünlü oyun.
Arkadaşlar şimdi zombi oyunu oynayacağız. Bu oyunu çok sevdim ya. Bu oyun bayağı güzel. Aranızdan Roblox'u bilenler bir sürü kişi vardır zaten.
Sabahtan beri. Oo, benim haritama gir, ben giriyorum.
Ben zombiye giriyorum. Sen tamam.
Benimkine gir. Benimkine gir de sana geri zekalı.
Giriyorum. Sensin.
Mal ya. Gel hadi.
Durup dururken bana mal diyen mala bak. <laughs>
Kendisi mal. Aa geldi geri zekalı.
Bu da mal. <laughs>
Geldi bizim geri zekalı.
Ben mi? Yo gelmedi.
Şaka şaka. Ama sen buradasın, ben görüyorum.
Bana gerizekalı diyen gerizekalıya bak. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bende bayağı bir silah var.
Ananı geldim. Bende yok sanki, senden daha fazla yok.
<laughs> Bu oyuna bayılıyorum ya.
Bende daha fazla silah var. Kıskanıyor beni.
Oba! Hayır bir kere ben kendi silahlarımı kıskanıyorum. Saldır Allah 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 Allah. Elhamdülillah Rabbil alemin. <laughs>
Yardıma geldim.
Allahu Ekber. Lan öldüm.
Aa, ben ölmedim.
Lan nasıl öldüm lan 2 dakikada? Noob değilim ben. Ben bu oyunu sabah nasıl oynuyordum? Şimdi niye öldüm? Şimdi amaç ne? Bu arada 43 levele düşmüşüm. Ha 49. Yanlış. 49 levelim arkadaşlar. Enes kaç levelsin?
71.
Oy. Lan peş öleceğim. Aha ben öldüm.
Yine mi öldün?
Yo ölmedim de GG. GG'yim ben.
Öldün mü? Öldün mü?
Evet GG diyorum. Sen de mi öldün? Yo ölmemişsin.
Öldüm.
Benim karaktere bir bakın ya.
Zombi oldum.
Böyle karakter yok ya.
Lan.
Nasıl zombi oluyor?
Oluyor mu?
Ya bana da söyle. Seni öldüreceğim.
Bak şurada şey çıkıyor ya.
Ne?
Bir tane kırmızı işaret çıkıyor ya. Ona bas, zombi oluyor.
Ben bu nasıl gidiyor? Tövbe tövbe.
Lan neredesin? Mal neredesin?
Öldüm ya. O kırmızı şey bulayım diye. Ha ne lan kırmızı şey?
Lan orada değil bak. Mal bak bu.
Zombi miyim ben şu an?
Evet. Bak burayı kapat, zombisin. Ne oldu mu?
Neredesin?
Öldüm.
Seni bir tavalayayım.
Ben de.
Iy, zombi olmak hiç güzel değil ki.
Neredesin? Kendi zombime vursam ne olur? Aa, öldüm. Zombi olarak.
Kendi zombime vuruyorum. Vurulmuyor. Ben zombiden çıkmak istiyorum.
Aa! Nasıl? Çıkamıyor.
Ha, o zaman ayvayı yedim. Öldürsene beni. Ölelim diyoruz, o da olmuyor.
Ben daha oyuna giremedim. Elimde çivili bir şey var.
Sen de mi zombisin?
Evet. Çak.
Bakayım ben.
Aa, geldim.
Hı.
Buraya.
Silah alarak eline. Başladım sevene.
Aa, bekle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Of, dev var, dev dev.
Aa!
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Ya! Aa! Videoyu açtın değil mi?
Açtım açtım, kayıtta.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Kanalımıza abone ve like like like.
Abone olmuyorlar. Söyleme bu.
Şu an videoyu durdurun.
Niye?
Videoyu durdurun.
Niye?
Evet, sen durdurma.
Ama niye?
Takipçiler lütfen videoyu durdurun. Kanala abone olun. 2 saniyenizi alır. 2 saniyenizi alır ya.
Oyunun sesini kıs.
Bir tane abone ya. Sanki bir şey olacak ya.
Sesini kıs. Öldüm.
Sen zaten hep oluyorsun.
Ya şimdi kafamı oyuna çok bağlamıyorum. Sabah arkadaşlar sabah deli gibi oynuyordum var ya.
Bağlı o zaman.
Sabah görecektiniz beni. Yargı moddaydım. 50 level. Oley yaşasın.
Level 72 level.
Yani benden 22 level fazla. Aha geldim.
Ya şiş, senin oyunun o araba oyununu mu indirsek de oynasak?
Car parking mi?
Hı.
Yok ya. Arkadaşlar Car Parking'i biliyorsunuz zaten. Videosunu çektim 2 gün önce.
Neredesin?
Aa, savaşıyorum işte. Nerede olacağım?
Öldüm. Şimdi zombi oldum, seni öldüreceğim.
İyi halt yedim. Sen beni asla öldür.
Bir kez zombi olarak seni öldürdüm.
Aynen arkadaşlar, bu sabah zombi oldu, beni öldürdü pis.
Al! Al sana!
Lan oğlum hepsi bana geliyor, hepsi.
<laughs> Al sana! Ben geliyorum.
Hepsi bana geliyor.
Ben de varım, elimde şey olan bendim. <laughs> Gördün mü? <laughs> Zombi oldum daha yeni, seni öldürmeye geldim.
Öldün mü de?
<laughs> Oyun başlattığı için.
Uf.
73 level lo lo lo.
Lan dev.
Ha.
Dev bana saldırıyor pis. Lan abi canım az abi.
Saldırırsın ne güzel.
Oh be yok.
Hadi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
<laughs> Çünkü bayağı bir bak kaç dakika, kaçıncı dakika?
Evet, bayağı uzun yaptık.
23. dakika.
23 dakikalık bir video yaptık.
Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyoruz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.